Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Forzaa. Arkadaşlar bugün e, sizlerle bir vs bir e, videosu çekeceğiz. Yani önceden deagle Montage falan atıyorduk ya YouTube'a. Bugünden itibaren birazcık bir vs bir videomuza yoğunluk vereceğim. Yani böyle devam yani. İşte bir vs bir videolarımızı işte tabancadır, ondan sonra A U G'tur, M P T'dir falan böyle videoları çekeceğim. YouTube'da paylaşacağım. Ee, montage videolarımızda yani deagle Montage olsun, M P T deagle Montage olsun. O videolarımızda tatsız bir şey oldu. Ee, sorun yaşadık. Ondan dolayı birazcık moralim bozuldu. Yani YouTube'da video atma isteğim falan hep kırıldı. Yani artık bir vs bir videolarımızı çekip mikrofonla konuşacağım ben. Siz de izleyeceksiniz böyle. Oo, oo, oo. Ne yaptı o? Helal olsun. Bu arkadaşı da oyunda buldum. Gel bir vs bir çek şey yapalım dedi, oynayalım dedi. Ee, ben de bu bir vs bir şeyini oynanmasını fırsat bilip sizlere video hazırladım. Yani hazır, aynen hazırladım. Oha. İki tane yedi. Bir dakika. Şuradan hop. Hadi oha. Yeter be yeter. Ne ölmedin ya? Böyle devam. Diğer videolarımızda telif aldık. Onun için yani böyle devam edeceğiz. Böyle devam yani arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Kafamızı attık. Arkadaş alttan helal yazıyor. Yazsın, ilerleyelim. Hop. Hoppa. Güzel ilerliyoruz bence. Sizce nasıl? Deagle'ım nasıl beyler? Bomba yer mi? Yedi valla. Hop. Ben bombayı keşke kapatsaydım ya. Bomba her şeyi bozuyor ya.
Bomba bölgelerini
Bomba olmasa daha iyi kafalar falan atarız. Bu arada beyler bu tarz videoların, yani bir vs bir videoların e, hangi silahlarla çekilmesini istiyorsanız yorumlara yazarak e, belirtirsiniz. Şöyle bomba. Bak şimdi fake vereceğim. Hop. Bu arada beyler e, çekilişimiz var. Biliyorsunuzdur belki e, şeyde başka bir hesapta. Yani hesap bizim de. Başka bir hesap, yan hesapta çekiliş var. Biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir.
Bomba bölgelerini
E, hala geçerli o çekiliş yani e, beş yüz aboneye kadar paylaştığımız bütün videoları izlerseniz e, izlediğiniz o videoların hepsine like atıp yorumlara e, oyundaki nickinizi atarsanız çekilişe katılmış olursunuz. Yani beş yüz abonede e, çekiliş yoluyla canlı yayında şey yapacağız. E, Google'dan işte bir çekiliş şeyi var, sitesi var. <clears throat> Oradan ben şey yapacağım. Bütün isimlerinizi alacağım oraya. Ondan sonra işte devam edeceğiz, yani çekiliş yapacağız. Arkadaşlar içimize kadar geldi. Hadi bakayım. Hadi. Oo öldük, tamam. Yanlış yer attı. Bir mermide öleceğiz. Haydi lan öl. Geç. Yürü bak. Yürü bakayım. Haydi böyle devam. Haydi bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
İlerleyelim. Beyler yalnız ee, bundan önceki Deagle video yok, bundan önce değil. Bundan iki video önce bir deagle Montage paylaştım. Kendim yaptım yani onu. Böyle çok güzel yaptım yani. O kadar emek harcadım ki. Onu yukarıda kartlara bırakacağım. İ butonundan tıklayarak izleyebilirsiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi ilerleyelim. <clears throat> O videomuza like atarsanız sevinirim.
İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Hadi bakayım. Şöyle. Oo, kafamın yanından geçti. Hop. Oo, kafamdan helal. Aldık. İlerleyelim.
Bomba bölgelerini koru.
Oh, oğlum B'ye gitme yok. Neden B'ye gidiyor bu? Nasıl? Hadi be birader, göster kendini, çekeyim ben. As ya. Yeter be. Devam ediyoruz beyler. <clears throat> on beşte bitiyormuş. Bakalım kim yenecek. Büyük ihtimal biz yeneceğiz çünkü dokuza bir döndürmesi birazcık zor. Hani sekiz sayı zor bir rakam. Çok yüksek. Oo. Fake verdik. Bomba atalım diye böyle şöyle attık bombamızı. Nasıl lan? Nereye gitti bomba? İşte bu. Son beş. Haydi bakalım. Mehmet takalım. Araba. Beyler artık böyle müzikli montage falan yapmayacağım. Yaparsam da YouTube'un kendi telifsiz video e, şeylerinden yapacağım yani. Telifsiz müziklerinden. Çünkü yeterli. Aha. Oha! Yeah bitch.
Bomba bölgelerini koru.
Devam edelim. on beşte bitiyor. on dört son dört sayı.
Artık seri seri bakalım oynayabileceğiz mi? Ama yani göster kendini bebeğim. Helal aldık bunu da. İlerleyelim. Haydi bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
on ikiye bir. Son üç. Beyler bir dahaki ee, bir dahaki bir versus bir videomuzun ee, hangi şeyden hangi silahla yapılmasını istiyorsanız e, yorumlar kısmına yazarak belirtin. Hadi be göster. Oho. Mermi bitmiş. Ben çatışırken hiç mermiye bakmıyorum valla. Gelişine sıkıyorum. Oo. Fena kaçtı yalnız. İnceden çakabileceğiz. Aha. Ama yeter. Beyler bu virüs, bu vuruş, e, virüs diyorum. Sizin için bekleyin şimdi. Bak vuracağım şimdi. Dur şimdi göster bakalım buradan kendini. Bakın beyler bu size gelsin. Kafa değil ama size gelsin.
Devre. Roller değişiyor.
Böyle devam yani. Roller değişiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat. Biz bomba kurmayız. Çatışırız. Abiler hazırlan, çatışmaya devam. İlerleyelim. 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 Hop. Oo, arkadaş hızlı gelmiş yalnız. Buradan yukarıdan bir bakalım şöyle. Hop. Yedi bir tane daha. Aşağı bak ya. Küfür yazmışlar ya. Biz bunlar yüzünden şey yiyoruz ya. Telif. Oyunda bir tane videomda öyle yazdım diye telif yedim. Bir kafa geldi. Forza. Arkadaşlar bu şar yan, e, benim değil yani benim hassas hesabım değil. Arkadaşın hesabı, oradan video çekiyorum şu anlık.
Bombayı kur ve patlat.
Bende şu an üç tane hesap var. Birisi kendi hesabım, bir, diğer ikisi yan hesabım, bu da e, arkadaşın hesabı. Yani demeyin yani bu senin hesabın değil falan filan. Sen bu, bu tarz videoları çalıyorsun falan filan demeyin. Oo. Kardeş.
Asya. Ya hop vurdu. Helal olsun. Devam.
Bombayı kur ve patlat.
Devam Bremen. Beyler kendi kardeşimin hesabı da var bu arada. Unuttum onu söylemeyi de. Ondan da video çekerim. <clears throat> Orada kar doksan sekiz var. Benim şu an hesapta, gerçek hesapta kar doksan sekiz yok. Oradan kar doksan sekizde bir, bir vs bir videosu çekeriz. Sık sık olur. Vallahi ya. Arkadaş yukarıdan bize sıkıyor. Nasıl can azalmadı ki? Nerede ki o adam? Ah be. Oo, ne yaptı lan öyle? Helal olsun, on dörde üç. Şimdi el vermeden alalım. Zaten el verirsek, el vermeden alırsak bitiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle bir vuruş yapmışım beyler. Kendi şeyde. Şu an YouTube kanalında. Orada i butonundan bakarsanız veya ekran sonunda kartlar oluyor ya, oradan bakarsanız bir vuruş yapmışım yalnız. Bak beyler, <clears throat> beyler bu size gelsin. Ah, vuramadık. Oh. Göster kendini. Göster kendini. <laughs> Of of, nasıl bir vuruştur o. Beyler e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız e, videomuza like atıp kanalımıza bir yorum atsanız yeterlidir. Sadece bir yorum yani. Bu arada aboneye kadar paylaştığımız bütün videolarda e, bize destek verip yani abone olup like at atmanız yeterlidir. Bir de yorumlara oyundaki nickinizi yazmanız yeterlidir. E, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp e, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.